Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl bir fotoğraf yapacağınızı göstereceğim. İsterseniz YouTube kanalınıza, isterseniz YouTube kanalınıza, Facebook kanalınıza arkadaşlar. Bu videonun devamı için e, altta bulunan like butonuna ve kanala abone ol butonuna basmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Altı üç like gelirse bu serinin de devamı gelecek lan. Yani şimdi hemen göstereyim arkadaşlar. Bilgisayardan bir resim ya da yeni bir resim oluştur diyeceksiniz. Bilgisayardan bir resim açayım diyorsunuz. Benim önceden indirdim mesela şey vardı. İndir vardı. Mesela bu. Yani öyle rastgele beyler. Rastgele mesela bu. Şimdi buradan yani bu saymayın, başka bir resim de olabilirdi bu arkadaşlar. Ee, oraya bilmem Fatih yazarsınız. Bilmem YouTube YouTube kanala abone olun yazın arkadaşlar. Buradan boyutunu ayarlayacaksınız. Şurada boyutu bunda küçük olacak. Mesela bunu böyle yaptınız ama çok gözükmüyor. Renkten seçeneklerinden arkadaşlar böyle yapıp daha iyi görünmesini, stilden böyle olmasını, buradan nasıl yazılmasını istediğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öbür yerlerde de şey arkadaşlar buradan keseceksiniz. Mesela bir dakika. Bu ha şu. Şurada bu resminde tam mesela şurada şey yapabilirsiniz. Böyle renk seçip halledebilirsiniz. Sonradan yapacağım boz mesela boyut ya. Resim boyutu iki bin otuz sekiz, iki bin kırk sekiz YouTube'un istediği şey kırk sekiz. Burada bunu yapmıyorsunuz. bin yüz, bin yüz kırk sekiz ya. Arkadaşlar böyle diyeceksiniz. Sonra burada bunu küçülteceksiniz. Bakın YouTube'a istediğiniz gibi şeyi yapın. Sonra buradan dos bir dakika. Dosya yani şeye bas, bastım. Kaydet. Kalite. Tamam. Masaüstü. Kaydet. Ve böylelikle kaydediyor arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan like butonu ve kanala abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize.